Merhaba arkadaşlar, yeni bir Wish videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Arlecchino'nun kendi imzalı silahını almaya çalışacağım. Karaktere zaten sahip olduğumuzdan e, sadece bu videoda silaha wish, at, e, wish atacağız. Gördüğünüz kadarıyla e, üç yüze yakın wish'imiz var. E, şuradan da dükkan kısmına da baktığımız kadarıyla. E, Primogemlerle toplam üç yüz kırk üç ve hali hazırda da on tane de pembe wish ile birlikte üç yüz elli üç wish'imiz e, vardır. E, pitim de yanlış hatırlamıyorsam da beş veya altı olması lazımdı en son baktığımda. Zaten en son e, önceki videoyu izlemişsiniz eğer. Kendi Mavuika'nın kendi imzalı silahını alabilmiştik. O da beş piti de gelmiş. E, üç yüz elli üç wish'le karakterin kendi silahını almaya çalışacağım. Bu, bu, bu videoda sadece karakterin kendi silahını almaya çalışacağız. Dediğim gibi e, lafı fazla uzatmadan ilk konumuza atıyoruz. Evet. on beşti sanırım. on beş oldu. Evet, on beşte gelmedi. Ama güzel silahlar gelmiyor. Yok. Gelmedi. Geçelim direkt. on beş oldu şu an pitimiz. Ve yirmi beş oldu. yirmi beşte de gelecek gibi hissettim de yirmi beşte gelmedi. yirmi beşte de gelmedi. En azından bir kurban yayı elde ettik. Ee, yirmi beş oldu. Şimdi otuz beş. dört yüz karakterleri iyi değerlendirmemiz lazım. Orada geldi. Geldi. otuz beşte geldi. Umarım kendi silahı olur. Kendi silahı olmadı ama Clorinde'nin silahı geldi. Pekala. Ee, Witsit geldi.
Ya hayır.
Bu arada büyü rehberi pekala. Kuzgun yayı. otuzda direkt bunu attı gerçekten. Şafak habercisi. Pekala. İki tane Witsit artı Clorinde'nin kendi silahını otuzda verdi. Pekala. Yine erken piti de kazandık ama kader puanımız artık şey olduğu için e, kesin artık bir, bir artık bir puan yük kazandığımız için artık kesin Arlecchino'nun kendi silahını alacağızdır. Evet, onda geldi. Zaten silah banner'ı pitisi maksimum seksen olduğu için yirmi, en fazla altmışta falan gelir diye düşünüyorum. yirmi geldi. Okey. Şimdi otuz oldu. otuzda da gelmedi. kırk, kırkta gelecek mi? kırkta gelmedi. kırkta da gelmedi. Mor yıldız gördüğüm zaman direkt geçiyorum burada, bilginiz olsun. ellide geldi mi? ellide de gelmedi. altmışta gelecektir inşallah. altmışta artık hayırlı olsun diyoruz silahımıza. Ha, altmışta geldi.
Bir silah alayım derken iki tane silah aldım doksan Wish'te. A-, yüz altmış Wish harcamaktan iyidir, ne yalan söyleyeyim. yüz altmış Wish'te har-, geleceğini düşünmüştüm ben açıkçası. Karak-, e, karakterin kendi silahı. Evet, hayırlı olsun Kızıl Ayın Süreti. Bu silahı çok bekliyordum ilk çıkardığım zamanlarda. Ee, o senaryoyu biliyorsunuzdur <laughs> arkadaşlar. Arlecchino'ya wish attım videoda, onu izlemişsinizdir eğer. Eğer onu izlemenizi de kesinlikle tavsiye ederim. Ee, sonunda çıkardığımıza sevindim. Umarım artık, e, kazanmışızdır diye düşünüyorum artık <laughs> karakterin silahını. Neyse. Artık geldi ya. Yani geldi gerçekten. Sevindim. <laughs> Güzel oldu. Evet. doksan Wish'te iki tane silah aldım. Yani bence Word mü? Yani Word denilebilir ama Clorinde'm yok maalesef. Ee, kırk iki bin yüz primogemimiz kaldı. Yani geri kalan Wish'leri de Clorinde'ye harcasam mı diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle harcarım veya harcamam. Karar veririm herhalde sonraki banner'da. Neyse. Karakterin kendi silahını da yanlışlıkla elde ettiğimiz için de hazır fazla wish'imiz de varken Clorinde de neden almayalım diye sorunca da Clorinde almaya karar verdim. Tekrardan daha fazla lafı uzatmadan da bir ilk konumuza başlayalım. Yanlış hatırlamıyorsam bir pitimde beş olması lazım. Tıpkı kar-, silah banner'ındaki gibi. Pitimizde beş. Hayırlısıyla bir ilk konumuza başlayalım. Ee, yanlış hatırlamıyorsam on, on beş olacak. on beşte gelmedi. on beşte Çevruz geldi. Çevruz burada ilk kez geliyor hesabıma. Çok güzel. yirmi beşte gelmedi. yirmi beşte pas geldi. otuz beş. otuz beşte de gelmedi. otuz beşte Lanyan geldi. Lanyan'a da ilk kez sahip oluyoruz. Lanyan zaten sanırım yeni bir karakter. otuz beş. kırk beşte de gelmedi. kırk beşte Rosario geldi. Rosario'muz zaten C altı idi. C altı olduğu için rahatlıkla bir beş puan daha elde ettik. Ee, elli idi. altmış mı oldu? Kaç oldu? elli oldu sanırım. Neyse. kırk oldu, elli oldu. Şimdi altmış. altmışa geldi sırada. altmışta umarım gelir. altmışta gelmedi. Hayırlısıyla diyelim. Rosario bir tane daha attı oyun. Tamamdır. altmış ve yetmiş. Bakalım yetmişte gelecek mi? yetmişte de gelmedi. Ah, seksende mi yoksa? seksende mi gelecek? Lanyan C bir oldu. Pekala. seksende mi gelecek acaba? seksende umarım. seksende geldi, evet. seksende geldi. Umarım hangi karakter gelecek? Diluc gelirse Diluc C altı olur bu arada. Umarım Diluc gelir. Eğer kaybetmek ister, eğer kaybedersek gerçekten. Hadi lafı uzatmayalım. Umarım Clorinde gelir. Dehya geldi. Allah'ım ya Rabbim. Dehya geldi. Niye Dehya geliyorsun ya? Niye Dehya geliyorsun ya? Allah'ım ya. Ya Dehya istesek Dehya atmıyor oyun. Diluc istesek Diluc atmıyor. Ya ben anlamış değilim bu oyunu. Gerçekten söylüyorum, anlamış değilim ya. Ya Dehya attı, gözünü seveyim ya. Neyse onda devam on, on pitiye devam.
yirmi. <laughs> Wish'leri harcıyoruz olduğunuz kadarıyla. yirmi. otuz. otuzda da gelmedi. <laughs> Hard Pity'de bir beş yıldıza kaybettik yani ama bunu hak etmiştim. kırk. elli. <laughs> altmış. altmışta da gelmeyecek. Pekala. yetmiş. yetmişte geldi artık. <laughs> Artık bir wish harcamayalım lütfen. <laughs> Harcamayalım. Pekala. Clorinde'de aldık mı? Aldık sanırım. Chevreuse C bir oldu pekala. Chevreuse C iki oldu pekala.
フォンテーヌ家決闘代理人clorinde だ。
Hele şükür. Hele şükür.
よろしく頼む。
Yaklaşık yüz otuz wish'te bu karakteri harcadım.
代理決 闘の依頼ならば、まずは。
Pekala. Yani <laughs> ya bu birazcık Word oldu diyemiyorum ama yine de aldık karakteri. Sağlık olsun diyelim. Ee, zaten wish harcanmak için var. Olsun. İleriki zamanlarda artık biriktiririz. Evet. Gördüğünüz gibi artık Clorinde, Clorinde'yi de aldım. Ee, fazla da wish'imiz kaldı mı açıkçası? Bir on dokuz bin primocumuz kaldı. O da yüz otuz mu? yüz otuz kırk kadar wish kaldı. Neyse. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Tek, tekrardan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.